Gerçekleştirmek için bir aradayız. Toplu açılış çünkü kaybedecek zamanımız yok diyor ve bu güzel buluşmamızın ev sahibini İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nu alkışlarınızla mikrofonumuza arz ediyoruz. Buyurun Sayın Başkanım.
Kıymetli Grup Başkan Vekilimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi Sayın Engin Altay, değerli milletvekilimiz Özgür Karabat, siyasi partilerin çok değerli ilçe başkanları, değerli temsilcileri, her zaman toplumun gerçekten özel bir noktası olarak gördüğüm ve vicdanlarıyla aslında demokrasinin bir neferi olarak da tanımladığım çok değerli Bahçelievler muhtarlarımız, Federasyon Başkanımız ben de buradayım diyor arkadan. Ve değerli yol arkadaşım, hanımefendiler, beyefendiler, Bahçelievler'in değerli yaşayanları ve değerli hemşerilerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bahçelievler'deki hizmete açtığımız projelerin toplu açılış törenine hoş geldiniz. Pandemiye dair sürecin elbette sonlanmasını istiyoruz. Şu anda aşılamayla ilgili süreç iyi gitmeye başladı. Bu sürecin vatandaşa dair iyi gitmesi bizleri mutlu ediyor. Keşke daha hızlı ve daha önce davranabilseydik de bu dönemin özellikle turizmle ilgili sürecini milletçe kaybetmeseydik. Ama bu aşıyla beraber inşallah normalleşme takviminin de devreye giriyor olması çok değerlidir. 1 Temmuz itibariyle devreye giriyor olması çok değerli olacaktır. Şimdiden toplumumuzun, milletimizin yine de hassas, yine de süreci iyi takip eden, tıbbi olarak kurallara uyulması gereken aşamalarına mutlak uyan bir biçimde bu pandemi sonrası süreci değerlendirmesi hepimizin sağlığı için, geleceği için kıymetlidir. İnşallah normalleştiğimiz bu süreçte Hem güzel işlerimize, projelerimize devam edeceğiz. Hem de ruh sağlığı açısından memleketin insanlarının ve bütün dünyanın neredeyse 16 aydır ne yazık ki hayattan kopmuş bir biçimde geçirdiği günlerin aksine daha fazla buluşabildiği ki milyonlarca metrekarelik yeşil alanı İstanbul'un yaşamına dahil ettik sadece 2 yılda. 4 milyon metrekareyi aşan bir alandan bahsediyorum. Buralarda daha iyi vakit geçirmelerini sağlayarak ama içine müziği de sanatı da katarak bir şekilde 12'den sonra da kulaklıkla dinleyerek müziği hayatımızdan hiç eksik etmeden, sanatı eksik etmeden moralimizi yüksek tutarak geleceğe bakacağımız günler olmasını diliyorum. Zira mutlu olmayan bir toplumun başarılı, üretken olması beklenemez. Huzurlu ve sağlıklı olmayan bir toplumun başarılı ve geleceğe umutla bakması beklenemez. O bakımdan biz bunu da sağlamak için görevimizin başındayız. Herkesi kucaklayacağımızı söylemiştik. Adil olmak, bu şehrin yeşil bir kent olmasını sağlamak, bu şehrin yaratıcı insanlarına o güzel fırsatları sağlamak bizim özellikle sözümüzdü. Bu hedefle hiç kimseyi ayırt etmeden 16 milyon İstanbulluyla bir arada süreci yönetmenin keyfini yaşıyorum. İstanbul'un dört bir yanında halkımızı dinleyerek, onların ihtiyaçlarını önceleyerek işleri yapıyoruz. Yani bu mahallede bir bina yapmak marifet değil. Bu mahallede yaptığınız binanın içini vatandaşın ihtiyaçlarıyla doldurmak önemli. Onu yapmaya çalışıyoruz. Bunu da nasıl yapıyoruz? Elbette ki sizleri dinleyerek. Bahçelievler İstanbul'un en kıymetli ilçelerinden birisi. Zira kentimizdeki toprakların %5'ini kapsayan bu şehirde, bu ilçede 600 bin vatandaşımız yaşıyor. Bu önemli bir nüfus. İstanbul'un her yerinde olduğu gibi bu ilçemizde de sakinlerimizin hayatlarını kolaylaştırmak, onların beklediği hizmetleri onlarla buluşturma çabası içerisindeyiz. Sorunlarınızı biliyoruz. İnsanı merkeze alarak süreci yönetmeye çalışıyoruz. Yapıldığı günden bu yana bir takım sorunları taşıyan ne varsa da bu ilçede onları çözmek, gerekiyorsa insanların hayatından rahatsızlık veren bazı unsurları oradan kaldırmakla süreci titiz bir biçimde yürütüyoruz. Ünverdi'deki köprü gibi.
Ben 3 yılımı Bahçelievler'de yaşadım. İlk yuvamı burada kurdum evlendiğimde. Dolayısıyla Bahçelievler'de sizlerin bir ilçe hemşerisi olarak da bulundum. Dolayısıyla bu şehri biliyorum. Yani Ünverdi Köprüsü'nün de nasıl bir çirkinlik olduğunu yapıldığı ilk günden beri biliyorum. Bu ilçenin mahalle mahalle aslında alanlarını tanıyan birisiyim. O bakımdan bunu kaldırmak ve oradaki insanların talepleri doğrultusunda şekillendirmek bizim için değerli oldu. Yine özellikle kreş meselesini önemsiyoruz. İstanbul'da kreşi 150 kreşe hızlıca çıkartmak arzusundayız. Düşünsenize 150 kreşimiz var. Değerli başkanım Engin Altay milletvekilimiz, Özgür Bey. Düşünsenize 150 kreşte 20 bine yakın çocuğu her sene okula hazırlıyoruz. Bu müthiş bir şey. Bu müthiş bir şey. Aynen, aynen. Evet. Tam da bu eksikliği şimdi gördük ve kreşi arttıracağız. Tabii İstanbul'da milyonlarca çocuğumuz var. Kreş sorununu bir belediye çözemez. Ama biz burada ihmal edilmiş bir soruna aslında farkındalık yaratıyoruz ve bu sorunu öyle çözüyoruz. Bu manada inşallah yuvamız İstanbul bu projeyle İstanbul'da bu söylediğim büyüklüğü yaratacak büyük bir hamle ortaya koyuyor. Zafer Mahallesi'ndeki işte bu merkezde de öyle bir kreşi içine katmak bizler için çok değerli oldu. Böylece inşallah aynı zamanda burasıyla birlikte Bahçelievler Koca Sinan'da, Güngören ve Pendik Sülüntepe yerleşkelerinde şu anda 500'ü aşkın yeni kreşlerimizde öğrencilerimiz kreş sürecine dahil olmuş olacak. İşsizliği biliyoruz. İşsizliğe katkı sunmak ve istihdamı arttırmak, doğru iş gücüyle çalışanları buluşturmak anlamında hemen hızlıca yoğun nüfus olan Bahçelievler'de istihdam ofisimizi açtık. Şu ana kadar 18 bine yakın insanımıza iş bulduk. Hem de şu pandemi döneminde 7-8 aylık çalışmayla müthiş rakamlar bunlar. Yurttaşlarımızın evlerine ekmek götürmesine katkı sunmaktır bu. Koca Sinan'da %30 oranında tamamlanma oranı olan camiyi bitirip vatandaşlarımızın hizmetine açtık.
5 katta toplam 2500 metrekareye sahip bu ibadet alanı aynı anda 1300 kişinin ibadet etmesini sağlayacak önemli bir merkez. Yine Soğanlı Mahallesi Kıbrıs Caddesi'nde 705 araçlık bir otoparkı vatandaşımızın hizmetine sunduk. Otoparklarımızın tabii ilçemizde park sorununa merhem olacağını şimdiden hissediyoruz ve görüyoruz. Aynı zamanda Zafer Mahallesi'ndeki zemin altı otopark inşaatlarımızı da tamamladık. Bahçelievler ilçemizde de bulunan Ayamama Vadisi projesini çok önemsiyoruz. Yıllardır bir zulüme dönüşmüş, birçok kötü anı bırakmış Ayamama, göreceksiniz bir, bir buçuk sene içerisinde Ayamama'da spor yaptığınız ve ta Küçükçekmece'nin içinden insanları alan, Bakırköy sahiline indiren, metro ile metrobüsle buluşturan müthiş bir vadiye dönüşecek. Ve bu yaşam vadisi Ayamama'da tam 1 milyon metrekarelik yeni yeşil alanı İstanbulluların yaşamına sokmuş olacak. Koca Sinan'daki spor tesisimizi ve zemin altı otopark çalışmalarımızda işte projemize devam ediyoruz. İnşallah orada da hem 3000 seyirci kapasiteli bir stadyumumuz ama aynı zamanda özellikle toplumun ihtiyaçlarını çözen bir meydanı, toplanma alanı, bir park alanı şeklinde de süreci toparlayan, yani sadece bir sahayı yapmak değil, bütün vatandaşların işine yarayan bir alanı üretme dönüşümüyle beraber çalışmalarımız sürüyor. En yakın zamanda burayı da Bahçelievler'in hizmetine kavuşturmuş olacağız. Bugün açılışını yaptığımız bu alanların tamamı Bahçelievler'e hayırlı olsun. 39 ilçenin 39'unda da hizmetlerimize devam ediyoruz. Hangi parti, hangi kişi tarafından yönetildiğine bakmaksızın, engellilerden çocuklarımıza, kadınlardan gençlere, herkesin duyarlılığına ve onların fırsat eşitliğine, bu şehrin yaşayan her insanına eşit gözle bakan bir vicdan, bir ahlak ve bir adil göz kavramıyla bizim çalıştığımızı lütfen bütün hemşerilerimiz bilsinler. Hiçbirisini ihmal etmeyeceğiz. Yani daha önceki akıl diyordu ya, tabii ki şu ilçe oy veriyor bize, onun için oraya metroyu yapacağız, başka bir yere mi yapacağız diyen aklın yerine biz 16 milyon İstanbulluya hizmet eden bir belediyecilik aklını taşıyor olacağız.
Dolayısıyla Bahçelievler ilçemize de hizmetlerimize ara vermeden devam edeceğiz. Tekrar katılımlarınız için teşekkür ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun. Tamam.
Değerli konuklarımız, Büyükşehir Belediye Başkanımızı dinledik. Şimdi bu güzel eserlerin toplu açılışını sahnemizde kordela keserek gerçekleştireceğiz. Şurada geleceğimiz olan sevgili gençleri, çocuklarımızı görüyoruz. Onları önce davet edelim. Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekilimiz, Milletvekilimiz, protokolümüzü onurlandıran kıymetli isimlerimiz, ilçe başkanlarımız, lütfen buyurun. Sayın Belediye Başkan Yardımcımız da lütfen. Ver bana.
Tabii tabii.
Metin Bey buyurun. Bana vereceksin.
Şey de gelsin.
Sayın muhtarlarımız lütfen, sizlerle beraber hizmet üretiyoruz. Sayın muhtarlarımızı da davet edelim. İçerisinde halk evi, kreş ve İSMEK kurs merkezimizin olduğu bu güzel binamızın açılışını gerçekleştiriyoruz. Diğer tüm projelerimizle birlikte.
Mikrofon, evet. Başkanım beraber hayırlı olsun. Şuraya uzat hadi.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Hadi sağ olun.
Bu güzel eserler bahçeli evlerimize hayırlı olsun. Yeniden yeni açılışlarda buluşmak üzere diyoruz efendim. Büyükşehir Belediye Başkanımız ve milletvekillerimiz bu güzel binada bir inceleme gezisi.